Efe merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Suya gideceğim ben.
Nasılsın?
Ben oraya gideceğim.
Hayır, bir konuşalım gel.
İyiyim.
İyi misin? Burası neresi Efe? Sana bir şey söyleyeceğim. Gelsene bir tane. Geçen gün okulda öğrendiğim bir şarkı varmış ya. Onu bir tane bana söyleyebilir misin?
Evet, ben hayret buğdaya bir zaten.
Ne? Anlamadım hiç.
Bakın, evet, ben hayret buğdaya bir zaten.
Hadi kay bakalım gel. Ben ne demek istediğini anladım galiba. Şey mi demek istiyorsun? Okut, öğret ve nihayet yurda yarar bir insan et. Onu mu söylemeye çalışıyorsun? Nerede öğrendin peki bu şarkıyı?
Okulda.
Okulda. Okulda size şarkı mı öğretiyorlar? Nereye <laughs> gidiyorsun acaba?
Annesi büyük kaydırakta. Anne elim üşüdü.
Çok soğuk çünkü, bence çıkma.
Çıkacağım.
Bence ne yapalım biliyor musun Efe? Yarın eldivenle gelelim. Eldivenle tut. Bunlar ne?
Şeker gelmiş.
Nereden aldın şekeri?
Her küçük parkta ağladık ya. Geç. Şeker.
Sadece o zaman bir defa kayacağız, tamam mı? Çünkü çok soğuk demirler.
Anne ama cebimde.
Cebinde kayamazsın. <laughs> Cebinde nasıl çıkacaksın? Bak arkadaşın da çıkamıyor sanki Efe. Yardım edelim mi? Hadi gel bakalım. Hoppa. Dur bakalım. Arkadaşa yardım. Sıra Efe'de. Arkadaşı kaysın. Hadi kay. Sıra Efe kaysın. Efe çok zor buralara çıkmak. <laughs> Şu an dışarıdan bir kamera olması lazımdı bence. Bizi çekmesi için. Hadi bakalım bir kez kay. Ellerin cebinde kayma ama bence. Efe.
Anne cebimde de kaybediyorum.
Orada bir tane şarkı söyle bana dur. Hadi.
Fakat evet ve hayır buraya hayır zaten.
Başka ne öğrendin? Mesela tavukların şarkısı varmış, biliyor musun sen?
Başka bir şey. Gıt gıt kırak.
Gıt gıt gıdak. Başka? Nereye gidiyorsun?
Ama kayacağım.
Hadi kay bakalım o zaman. Ben de şuradan kayacağım, tamam mı?
Asla basma.
Aşağıda görüşürüz.
Ben de kayıyorum.
Aşağıda ama tekrar konuşacağız. Hadi kay. Ben de kayayım.
Ben de kaydım.
Kaydın mı? Efe bak, ben bu sarıdan kaydım. Sen de bu büyük olandan.
Ben gidiyorum.
Hayır, kaymıyoruz artık. Gelsene, sana bir şey soracağım. Gel. Şuradaki zıplama şeyinde ne var?
Ne?
Gel.
Zıplamam.
Gel bakayım.
Yok anne.
İyi, kapatıyorum. Gel videoyu kapatalım. Gel. Efe. Bekliyorum bak seni burada.
Hı, konuşalım.
Anne.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi parkın demirleri çok soğuk.
Evet.
Ve bu şartlar altında daha fazla burada duramayız. Çünkü senin tutunman gerekecek ve demirler çok soğuk olduğu için tutunamıyorsun. Onun yerine başka şeyler yapabilirsin. Mesela sallanabilirsin.
Bak tutunabiliyor.
<laughs> Evet, böyle mi? Ellerin cebinde mi kayacaksın?
Evet hadi.
Hayır öyle bir şey olmaz. Gel gel.
Hadi.
Gelsene bir tane daha.
Oraya koyacağım.
İyi hadi kendin çık o zaman.
Yok.
Efe buraya bir şey düşürmüşler. Bu neymiş? Aa, para. Örnektir diyor. Efe bak para düşürmüşler, gördün mü?
Evet.
Şu kenara koyalım. Çıkıyor musun gerçekten de?
Yok. Şu bir tane daha var burada ben. Oradan çıkamam.
Ellerin cebindeyken çıkamazsın diyorum. Gel şuradan kay.
Yok.
Gel mordan kayalım. Hadi kay da seni izleyeyim gel.
Ben sayıdan kayayım sayı.
Hadi. Dıngıdı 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 dıngıdı.
Sayı.
Sarıdan mı?
Evet.
Hadi sarıdan kay. Çıkabilecek misin? Hadi bakalım. Hayır, ellerini cebinden çıkar.
Demirden. Tuttum.
Gittin mi? Hadi kay bakalım. Sarıdasın. Hadi kay.
Bye bye.
Sonra montunu çıkar da bir tane bize Among Us tişörtünü göster. Hadi bir tane çıkar da göster bana.
Zaten bir. Ha.
Vay Efe. Dur gitme gel. Gel bir tane anlat, üstündekiler kim? Renkleri ne?
Kırmızı, mavi.
Yanıma gel. Kim bunlar kim?
Among Us, Among Us, Among Us, Among Us, Among Us, Among Us, Among Us.
Among Us. Among Us ne? Oyun mu?
Evet oyun.
Nasıl bir oyun?
Çok
Efe arkanda da Among Us'lar var. Geçen geldiğimizde buralar hep ıslaktı değil mi Efe?
evet. Büyükler kayıyor ama.
Oo.
Bak büyükler kayıyor.
Ama onlar büyük insanlar anneciğim. Onlar senin gibi zorlanmıyorlar ki. Sen zorlanıyorsun. Büyükten kayacaklarmış. Kaydı. Senin şu an üzerinde olduğun şey ne?
At.
At mı? Hangi renk?
Gerçek at.
Hangi renk?
Gerçek at.
Gerçek at.
Evet.
Gerçek ata binebiliyor musun sen? Dıgıdık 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 diye mi gider hep atlar, yoksa a i mi derler?
A, I.
Atlar.
E.
Atlar.
Dıgı dık dıgı dık.
<laughs> Çünkü a i diyenler eşekler bence.
Ve ay. Evet eşek.
Zıplayacak mısın bir de?
Evet.
Hadi geç arkadaşın yanına.
Zıplıyorum ya, ben zıplıyorum.
Hadi bir kez zıpla, sonra okul saatin geliyor.
Hadi amca geldi bak. Bak amca geldi. Bak orada bak amca.
Hadi Efe.
Gel.
Ben zıplamıyorum.
<laughs>
Ben zıplamıyorum.
Tamam hadi gel sonra gelelim o zaman.
Ya.
Hadi geç. Sen de geç işte kardeşler gibi.
Ay ya. Şu kardeşler beni almıyor.
Biraz daha. <laughs> Efe onlar çok küçük ama bilmiyorlardır. Dur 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 dur, dönüyor şu an, sakın inme. Durdurayım.
Sen mi döndürdün?
Hı hı. Hadi bay bay anneciğim, okulda görüşürüz.
Ay yok, okula git.
Okula gitmişiz mi? Ne yapacağız peki?
Bugün tatil oldu.
Hadi gel. Tam telefona bay bay ya.
Bay bay.
Hayır telefona.
Bay bay.
Telefondaki arkadaşlarına bakarak.
Bay bay.
Buraya bakarak.
Bay bay. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Kendine.